And then da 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 da.
Still can't get it.
Herkese selam. Evinizin düşük bütçeli YouTuber'ı Percy Jackson'ın yayınlanan 5. bölümünü konuşmak için gelmiş bulunuyor. Bu bölüm hem mitolojik ögeler ve kişilerle olan bağlantısı hem de doyurucu bir bölüm olması sebebiyle benim çok hoşuma gitti. Yunan tanrılarının birbirleri ve çocuklarıyla olan ilişkilerine yeni bir pencere açtılar ve en önemlisi Ares karakteriyle artık tanışıyoruz. 4. bölüm itibariyle dizi aslında belli noktalarda kitaptan yavaş yavaş kopmaya başlamıştı. Fakat bu bölümle birlikte bazı önemli değişiklikler yaptıklarını görüyoruz. Bunların hepsine tek tek değineceğiz. Geçtiğimiz bölümlerin incelemeleri hem kanalda hem de açıklamalar kısmında bulunuyor. Onlara da göz atmayı unutmayın diyorum. Ve eğer mavi kurabiyelerinizi hazırladıysanız gelin 5. bölümü konuşalım. Geçtiğimiz bölüm St. Louis Arch'ta yaşananlar sonucunda Poseidon oğluna yardım etmeye karar vermiş ve onu ölümden kurtarmıştı. Bir Tanrı Bize Cheeseburger Ismarlıyor isimli 5. bölüm bu olayların hemen sonrasında başlıyor. Annabeth ve Grover olay yerine gelen insanlar ve polisler arasında bankta oturan 3 kadının kendilerine gözlerine dikmiş bir şekilde baktıklarını fark ediyor. Halk arasında Fates olarak bilinen Clotho, Lachesis ve Atropos kaderin metaforik yaşam ipliğini doğumdan ölüme kadar her canlı için kontrol eden figürler olarak tasvir ediliyorlar. Annabeth de bu üçlünün kendisine baktıkları sırada ellerinde bulunan ipliği kestiklerini fark ediyor. Kitapla dizi arasındaki değişikliklerden biri de buydu. Percy Jackson ve Şimşek Hırsızı kitabında Percy hikayenin başında Alecto tarafından saldırıya uğradıktan sonra bu üç yaşlı kadını bir iplik keserken görüyordu. Dizide bunu ilk bölümde göstermek yerine 5. bölüme adapte etmişler ki ben bu tercihi çok beğendim. Bölümün devamında yaşanan olaylara bağlı olarak doğru bir seçim yapıldığını söyleyebilirim. Ayrıca Annabeth Fates bir ipliği kestiğinde iddiaya göre birinin öleceği anlamına geldiğini açıkladı bize. Ayrıca yine Annabeth Fates ipliği keserken kendisine ve Grover'a baktığı için Percy, Grover veya kendisinden birinin çıktıkları görev sonucunda öleceğini varsaymaya başlıyor. Ben bu konunun Annabeth'in çevresinde şekillenmesini beğendim. Çünkü kamp bölümünde kitapta yapılan değişiklikler sebebiyle ne kitaptaki kadar Annabeth'i tanıyabilmiştik ne de Percy ve Annabeth'in ilişkisini tam anlamıyla görebilmiştik. Hazır bu ikisinden bahsetmişken eklemeden geçmek istemiyorum. Bölümler geldikçe aslında bu ikilinin hikayesini acele etmeden adım adım fakat kitaplara kıyasla olması gereken hızla işlendiğini fark ettik. Medusa'nın evinde yaşananlar, trendeki konuşmaları, geçtiğimiz bölüm Percy'nin ikisinin hayatı için kendini feda ediyor oluşu ve en son bu bölümde izlediklerimiz. Hatta özellikle bu bölümde izlediklerimiz. Hatırlarsanız geçtiğimiz bölümün sonunda Percy, Grover ve Annabeth Echidna'dan kaçabilsin ve görevi tamamlayabilsinler diye kendini feda etmişti. Babasının yardımıyla kurtarılan ve nehre düşen Percy, babasının habercilerinden biri olan Nereid ile karşılaşmıştı. Bu bölümde Annabeth ve Grover ile tekrardan bir araya geldiklerinde Percy, babasının Los Angeles'a gittiklerinde onunla Monica plajında buluşmalarını söylediğini belirtiyor. Ancak yolculuk şimdi hiç olmadığı kadar tehlikeli. Bu bölümün önemli noktalarından biri Percy'nin St. Louis Arch'ta görülmesinden sonra polisler tarafından aranıyor olması. Bu durum Percy'nin üvey babası olan Gabe'in ilk bölümde kaza yaptıkları arabasını bulması ve Sally'nin kaybolmasıyla birleşiyor. Gabe televizyonlara çıkarak, magazinlere konuşarak tüm bunların suçlusunun Percy olduğunu, Sally'yi de Percy'nin kaçırmış olduğunu iddia ediyor. İlk bölümün incelemesinde belirtmiştim. Ben Gabe'in karakterini dizide değiştirmiş olmalarından memnun değilim. Bu bölümde onu ağlayarak Percy'yi suçladığını görünce de aslında ilk bölümde yapılan değişikliğe gerek olmadığını daha net görmüş oldum. Bölüme dönecek olursak Gabe'in suçlamaları sebebiyle bizim üçlü tutuklanmadan tren veya otobüse binemeyeceklerini anlıyorlar ve otostop çekerek Los Angeles'a gitmeye karar veriyorlar. Yola koyuldukları sırada da savaş tanrısı Ares ile yolları kesişiyor. Çoğunuza WW'dan tanıdık gelecek olan Adam Copeland tarafından canlandırılan Ares sahneleri bence çok çok başarılıydı. Zeus ve Hera'nın çocuğu olan Ares bölüm içerisinde birçok kez çocukları sevmediğinden, hayatının en kötü anlarının yılda bir kez çocuklarıyla bir araya geldiği o günlerin olduğunu belirtiyor. Bölüm içerisinde sık sık tanrıların çocuklarına olan soğukluğundan ve şişirilmiş egolarından bahsediliyor olsa da Ares karakteriyle birlikte aslında bunu canlı bir şekilde görüyor olduk. Fakat ben bunun bu kadar gözümüze sokularak yapılmasını iki şeye bağlıyorum. Birincisi şu anda dizide aktif bir şekilde rol alıyor olmasa da ikinci bölümde gördüğümüz Clarisse karakteri. Hatırlarsanız Clarisse Ares'in çocuklarından biriydi ve Percy onun mızrağını kırdığında dünyası başına yıkılmıştı. Ares'i tanımamızla birlikte aslında Clarisse için babasının ona vermiş olduğu tek şeyi kaybetmesinin onun için nasıl yıkıcı olduğunu daha iyi anlamış olduk. Çünkü Ares çocuklarından hoşlanmıyor ve çocuklarından birine hediye vermiş olması aslında çok önemli bir şey. İkincisi ise çok bariz şekilde Poseidon karakterine yatırım yapıyor olmaları. Hiçbir tanrı adam akıllı çocuklarıyla ilgilenmez, yalnızca egolarıyla hareket ederken Poseidon'un son bölümde Percy'ye yardım etmesiyle bunun aslında tüm tanrılar için geçerli olamayacağını gördük. Neyse, bölüme dönecek olursak Ares'in şimşeği Percy'nin çalmadığını bildiğini söylerken duyuyoruz. Aslında Olimpos'taki herkesin, Zeus da dahil olmak üzere, bu işi Percy'nin yapmadığını bildiğini düşünebiliriz. Ancak Ares bu bölümde bizlere Olimpos'un geçmişinde yaşanan bir hikayeyi anlatarak tanrıların her zaman birbirlerine ihanet etmek için bahane aradığını söylüyor. Bir zamanlar Poseidon dahil olmak üzere çocukları yiyen bir titan olan Kronos'un Zeus tarafından devrildiğini ve diğer tanrıları kurtardığını, ardından da Titan'ı parçalayarak onu yeraltının en derin kısmı olan Tartarus'a sürgün ettiğini açıklıyor. Ares bu durumu tanrıların ihanetçi doğasının arkasındaki sebep olduğunu, onların bu doğasının her zaman ailelerinin bir parçası olduğunu savunarak anlatıyor. Özellikle tanrılara ve mitolojiye dair hikayeler arayanların bu bölümden memnun kalacağını düşünüyorum. Çünkü Olympus'a dair Ares'in anlattığı bu hikaye bence oldukça güzeldi. Hem de tanrıların doğasını ve çıkacak savaşın nedenlerini de çok güzel açıkladı. Yine de bunlar sizi tatmin etmediyse merak etmeyin, bölümde tek gördüğümüz tanrı Ares değildi. Ailesinin tarihini anlattıktan sonra Ares, Percy ve Annabeth'i kalkanını bulup getirmesi için görevlendiriyor ve bu görevi başarıyla tamamlamaları halinde onları yeraltı dünyasına kolayca Götüreceğinin sözünü veriyor. Bununla birlikte de bizler ateş ve demircilerin tanrısı olan Hephaestus ile tanışıyoruz. Eşi Aphrodite ve Ares'in gizli ilişkisini öğrenen Hephaestus sinirlenerek Ares'in kalkanına el koymuş. Bu nedenle Percy ve Annabeth Hephaestus tarafından inşa edilmiş ve terk edilmiş bir Luna Park'a gitmek zorunda kalıyorlar. Luna Park'taki sahneler özellikle Percy ve Annabeth'in ilişkisi adına çok güzel yazılmış sahnelerdi. Zaten oyuncular da ikilinin dizideki ilişkilerinin nasıl olacağı sorulduğunda aşk tüneli sahnesinin çok önemli olduğunu ve başka bir şey söyleyemeyeceklerini açıklamışlardı. Tünele girdiklerinde What is Love şarkısının bir anda çalmaya başlaması beni inanılmaz güldürdü. Yani hiç beklemiyordum. Hephaestus acilen bizimle o playlistini paylaşmalı. Şimdi bu sahnede seçtikleri şarkıyı düşününce bir sonraki bölümde eğer kitapları okuduysanız ya da filmi izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Bir Lotus sahnemiz olacak. O sahnede acaba hangi şarkıyı seçtiler merakla bekliyorum. Neyse biz bölüme dönelim. Bu sahneler kısa gibi hissettirse de aslında hem Hephaestus hem onun annesi Hera ve babası Zeus ile olan ilişkisi hem eşi Aphrodite'ye olan takıntılı aşkı hakkında hem de onunla nasıl evlendiğinin hikayesini öğrenmiş olduk. Percy ve Annabeth Ares'in kalkanını bulduğunda bunun yalnızca bir bedel karşılığında alınabileceğini fark ediyorlar. Unutmayalım ki Hephaestus ateşin tanrısı olduğu kadar demircilerin de tanrısı. O yüzden el işlerinde çok başarılı biri. İkili kimin fedakarlığı yapması gerektiğini tartışsa da Percy Hephaestus'un yapmış olduğu tahta oturarak altına bürünüyor. Percy'yi ikinci kez kaybettiğini düşünen Annabeth tanrıların acımasızlığından ve artık bu durumdan sıkıldığından, onlar gibi olmayan tek kişinin Percy'nin bu durumda olmasının doğru olmadığından bahsetmesiyle halihazırda tanrıların zalimliğinden bıkan Hephaestus'u ikna etmeyi başarıyor ve Percy sonsuza kadar altın tahtta oturmaktan kurtuluyor. İkili kalkanı alarak Ares ve Grover'ın yanına dönüyor. Bu noktada bahsetmesek olmaz. Percy ve Annabeth Luna Park'tayken Ares ve Grover'ın konuştukları sahne de çok iyiydi. Benim çok çok hoşuma gitti çünkü Grover'ın istediğinde bir tanrıyı bile kandırabilecek, manipüle edebilecek kabiliyette olduğunu görmüş olduk. Ayrıca Grover bölümün sonunda Ares ile yaptığı bu sohbet sonucunda Zeus'un şimşeğini çalanın kim olduğunu bulduğunu söylerken duyuyoruz. Fakat kim olduğunu bölümde açıklamıyor. Tüm bu yaşananlardan sonra kalkanına kavuşan Ares yaptıkları anlaşmaya uyarak üçlüyü bir araca götürüyor. Bu aracın doğruca Las Vegas'a gideceğini ve vardıklarında Hermes'i bulmaları gerektiğini söylüyor. Çünkü yaz gün dönümüne çok az kaldı ve onları en hızlı şekilde Los Angeles'a götürebilecek tek kişi Hermes. Bununla birlikte de 5. bölüme veda ediyoruz. Ben bu bölümü oldukça beğendim. Aslında kitaplardan bir noktada ayrılacağının farkındaydım ve hani beğenmez miyim diyordum. Özellikle bu bölüm çerçevesinde yaptıkları değişiklikler, konuyu işleyişlerini çok beğendim. Zaten tanrılara dair hikayelerin yer alıyor olması, Percy ve Annabeth'in aşk tünelindeki sahneleri olsun, izlerken inanılmaz keyif veriyorlar. Peki sizler bölümü izlediniz mi? Neler düşünüyorsunuz? Hepsini yorumlarda konuşalım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.